Öncelikle Antalyaspor maçında ortaya koyup en azından bir kere tüm kamuoyunun şunu bilmesi lazım değerli arkadaşlar. Bizi ne Fenerbahçe'nin ne Galatasaray'ın şampiyonluğu zerre kadar ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren tek şey var. Biz bu takımı Avrupa'ya götürmek istiyoruz. Samsunspor olarak Avrupa'ya gidebilmenin yolu da bizim şu anda bulunduğumuz konumu muhafaza etmekten geçiyor. Avrupa'ya da üçüncü olarak gidersek avantajlı olacağımızı da biliyoruz. Bu nedenle de yirmi iki haftadır süre gelen bu elimizdeki avantajı kullanmak istiyoruz. Bu bilinçle Galatasaray maçına hazırlanıyoruz. Sakatlarımız olmasına rağmen bütün sağlık ekibimiz olanca gücüyle maça yetiştirmesi gereken oyuncuların üzerinde çalışıyorlar. Oyuncularımız fedakar yap, fedakarlık yapmak için can atıyorlar. Önce tabii bizim için onların sağlığı önemli. Ama gerideki oynayacak arkadaşlarımızın da en az onlar kadar mücadele edeceğine inancımız tam. Başkanımızın da vurguladığı gibi Samsunspor'un olduğu yerde mücadele ruhu hiçbir zaman bitmez. Biz son düdük çalana kadar Galatasaray maçında olanca gücümüzle mücadele edeceğimize ve bu oyuncu karakterli oyuncu grubu kardeşlerimizin bizim başımızı öne eğmeyeceklerine inancımız tamdır. Rakibimiz ne kadar güçlü olursa olsun, şampiyonluğun adayı ne kadar olursa olsun, biz inanıyoruz ki sahada mücadele ederseniz hak ettiğiniz puan ya da puanları alırsınız. Şehirde çok büyük bir ilgi ve alaka var bu maçla ilgili olarak. Bundan da fazlasıyla memnunuz. Ancak altını çizmemiz gerekir ki inşallah Galatasaray maçından sonra da evimizde oynayacağımız Eyüp, Sivas ve Kayserispor maçlarına da aynı ilgiyi gösterelim ve el birliğiyle sezon başında söylediğimiz gibi biz bize yeteriz sloganımız ışığında sezon bittiğinde Avrupa hedefine ulaşalım. kırk yılı aşkındır Samsun'un, Samsun'un ve Samsunspor'un hayali olan Avrupa trenine biz de binmiş olalım.
Centilmenle, centilmence bir mücadele olmasını temenni ediyoruz. Öncelikle sakatlığın olmadığı, hakemin konuşulmadığı bir maç olsun istiyoruz. Çünkü bütün Türkiye'de kamuoyunun, spor basınının gözü kulağı bu maçta olacak. Öyle zannediyorum ki Türkiye Futbol Federasyonu, M H K bu maçın hakemini değerlendirirken maçın ağırlığına, önemine e, binaen e, atama yapacaktır. Buna da inanıyoruz. Daha evvel bildiğiniz üzere biz Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor'la oynayacağımız maçlara yabancı hakem talebimiz olmuştu. Ama bunu e, M H K ve T F F değerlendirmedi. Ha, bu demek değildir ki biz Türk hakemlerine karşıyız. Biz adil, adaletli, hak hukuk gördüğünü çalan her hakem bizim başımızın tacı. Biz kollanmak istemiyoruz, kayırılmak istemiyoruz ama hakkımızın da yenmesini istemiyoruz. Bu sezonda hepimizin bildiği gibi birçok maçta yanlış kararlar yüzünden puanları gasp edilen bir Samsunspor'u gördük. Umarım Galatasaray maçı ve diğer maçlarda bu hatalar yinelenmez. Hak eden de hak ettiği puan ya da puanları alır. Şimdiden seyir zevki ve mücadele ruhu yüksek olan bu karşılaşma için oyuncu kardeşlerimize ve teknik ekibimize de başarılar diliyoruz. Yönetim olarak onlara inanıyoruz, güveniyoruz. Yine kamuoyunda işte e, belli gruplar tarafından e, pompalanmak istenen işte Galatasaray e, Fenerbahçe maçında şöyle prim vardı, Galatasaray maçına da bu primler verilsin, fazlası verilsin gibi söylemlerin de arkadaşlar gerçekle bağdaşmadığını ifade edeyim. Başkanımızın onayladığı prim sistemimiz sezon başında devreye girmiştir. Hiçbir maçın ayrı bir özelliği yoktur. Büyük maçlarda ödediğimiz prim ve diğer maçlarda ödediğimiz prim oyuncu grubu kardeşlerimizin de onayıyla, imzasıyla sezon başlamadan hayata geçirilmiştir. Fenerbahçe maçında ne prim verildiyse Galatasaray maçının primi de o olacaktır. Bu konuda da spekülasyonlara yer verilmemesini rica ediyorum. Mağlup oldu. Bu sezon ligde ilk defa